Japonya'dan herkese merhabalar. Ben Bektaş Sarı. Doktora sonrası çalışmalarım için Japonya'dayım. Şimdi bu hafta Japonya'nın Iwate ve Miyagi prefektörlüklerine geldik. Iwate bölgesi iki bin on bir depreminden sonra meydana gelen tsunami'nin en fazla etkilediği Pasifik Okyanusu'na kıyısı olan bir prefektörlük, yani valilik. Buranın tabii kıyı şehirleri yaklaşık on on iki metrelik tsunami dalgalarına maruz kalmış bölgeler. Biz şimdi burada Ofunato şehrindeyiz. Iwate prefektörlüğünün Ofunato şehri. Şimdi bu şehirde yaklaşık beş yüz civarında can kaybı olmuş ve yüz yirmi civarında da kayıp bildirimi yapılmış. Şimdi bakın size burada tsunami'den sonra sahil şeridine yapılan o beton blokları göstereceğim. Bakın burası şehrin iç tarafları, yani hemen kıyıda dağlar yer alıyor. Dağın eteklerinde kurulmuş elli bin nüfuslu küçük bir şehir. Şimdi bakın şu kısım, evet bakın şurası denize kıyısı olan kısım. Yani tsunami'den sonra bakın yaptıkları set şöyle göstereceğim. Bakın bu set şehrin e, özellikle deniz seviyesinin altındaki bölgelerde e, devam ediyor. Yaklaşık olarak e, üç, üç, üç buçuk kilometrelik bir set örülmüş vaziyette. Evet bakın burası, duvarı görüyorsunuz şöyle yüksekliği. Bakın şuradan göstereyim. Bakın şu taraf deniz. Şurası küçük limanları, orada bir fabrikaları var. Ve burası da bakın ördükleri duvar. Hatta şöyle bakın. Şimdi iç tarafa da bir bakalım. Evet, şöyle şimdi şehrin görüntüsünü tekrar göstereyim. Burası e, Iwate Ofunato şehri. Küçük bir şehir. E, balıkçılık yapılıyor. E, fabrikalar var. Bakın şimdi şu yapı iki bin on bir tsunamisinden sonra yapılmış bir set, bakın burası. Buradaki dalgalar on iki metre boyuna çıkmış. Bakın hemen deniz. Şurada küçük limanı var. Şöyle göstereyim mi? Fabrikalar e, denize neredeyse sıfır yapılmış vaziyette.
Dolayısıyla on iki metrelik bir su seviyesi e, buradaki birçok alanı sular altında e, bırakmış. Bakın şöyle daha iyi gözüküyor. Şimdi şu kısım, bakın şurası e, küçük bir e, liman, teknelerin olduğu yer ve şurası inşa edilen duvar. Bakın. Yani burası e, iki bin on bir yılında yaklaşık e, tabii bir yarım saat kırk dakika içerisinde seviye yükselmiş ama şöyle. Evet, şöyle denize daha yakın kısma geldim. Şöyle göstereyim. Bakın burası e, tsunami'de sular altında kalan kısım. Bakın tsunami sonrası inşa edilen e, beton bloklar var. Bakın şurada beş metre yüksekliğinde. Yani buradaki küçük limanın çevresi neredeyse tamamen beton bloklarla çevrilmiş durumda. Evet, şimdi burada biz e, araştırmamız dahilinde iki bin on bir depreminden ve tsunamisinden sonra etkilenen bölgelerde afet yönetiminden sorumlu olan e, direktörlerle, müdürlerle e, görüşme e, yaptık. E, şimdi burası dediğim gibi tsunami'den en fazla etkilenen kısımlardan birisi. E, of Iwate ve e, Miyagi prefektörlükleri. Bu ikisi e, Japonya'nın e, doğusunda yer alan e, prefektörlükler. Merkeze biraz e, uzak. E, buraya e, geldik biz iki bin on bir yılı de, e, tsunami'den hemen sonra tabii kayıplar nasıl oldu, kurtarma süreçleri nasıl yaşandı, e, kurumlar nasıl çalıştı, diğer kurumlardan buraya gelenler nasıl e, ortaklaşa hareket edildi? E, bunları araştırdık, sorduk. Hava da tabii oldukça soğuk şu anda. Aslında çok şirin bir sahil kasabası gibi düşünülebilir. Doğuda olduğu için tabii biraz soğuk. Bakın şöyle arka kısımda göstereyim sizlere. Denizle çok iç içe bir kasaba, çok yakın. seksen yüz yıl önce birkaç kez daha burada tsunami olmuş. Hatta bir tane köy var. Orası tsunami'den sonra daha yüksek alanlara taşınma kararı almış, alınmış. Ama onlar tabii şu anda etkilenmemiş fakat burası bir şekilde <clears throat> taşınmaktan vazgeçmiş. Yani tarihsel süreçte tsunamilerle ilgili <clears throat> tecrübeler de var. Burada tabii ne yapılıyor? Tsunami için en efektif ve maliyeti en düşük yöntem olarak burada E, tahliyeler çalışılıyor. Yani tsunami'nin erken uyarı sistemlerini e, güçlendirip iyi bir erken uyarı sistemiyle e, etkili bir tahliye yapılabilir diye düşünülüyor. Ve yoğunluk dolayısıyla tahliyelere çevrilmiş. Burada tabii <clears throat> yani şehrin denize bakan kısımlarına beş altı metrelik beton bloklar yerleştirilmiş ama bunun tabii insanlar üzerinde de bir etkisi var. Sonuçta neredeyse denize yakın evlerin deniz görüntüsünü kapatmış bir durum var. O taşıdıkları köy hemen şu dağın üst tarafına çıkmışlar. Yani yerden yaklaşık kırk elli metre bir seviye yukarıya doğru gitmişler. Bakın şöyle aslında çok şirin bir sahil kasabası. Ama dediğim gibi şurada çimento fabrikası varmış galiba. Şurada da bir tesisler var. Yani sanayi olarak da çeşitli üretimler yapılıyor ama bakın şurada büyük gemiler var. Ama tabii bu kadar denizin içinde olduğu için ve tabii burası Pasifik Okyanusu. Yani bir iç deniz veya durgun daha böyle sakin bir deniz değil. Pasifik olduğundan dolayı da dalgalar tabii daha büyük gerçekleşmiş. Evet, şurası gözlem evi dediğimiz gibi ve yapılan set. Şurada ördekler falan var. Çok güzel, şirin bir yer. Bu haftaki çalışmalarımızda Japonya'nın Iwate ve Miyagi prefektörlükleri yani valiliklerini ziyaret ettik. Bugün Ofunato şehrindeyiz. Bir kıyı şehri. Tsunami'nin en fazla etkilediği şehirlerden birisi. Daha önce söylediğim gibi. Bugünden sonra Kesennuma yani Miyagi, Miyagi prefektörünün Kesennuma diğer e, okyanusa kıyısı olan e, şehrine gideceğiz. Yani tsunami ile ilgili <clears throat> iki bin on bir tecrübelerinden sonra Japonya Pasifik Okyanusu'na kıyısı olan bu şehirlerinde bir erken uyarı sistemlerini güçlendirmeye karar vermiş. İkincisi de en hızlı ve etkili tahliye nasıl yapılır? Buna yoğunlaşmış durumdalar. Hatta bir tartışma konusu kendisi hareket edemeyen yaşlıların, bu kasabada yaşayan ya da okyanusa kıyısı olan yerlerde yaşayan tsunami uyarısı verildikten sonra kurtarılıp kurtarılmayacağı ile ilgili. Yani herkes kaçıp kendini kurtaracak diyor bir görüş. Diğeri tabii yaşlı insanları geride bırakamayız tartışması var.
E, bununla ilgili e, hani ben sorduğumda yani en doğrusu nedir dediğimizde tabii net bir cevap gözükmüyor ama insanlar e, mümkün olduğu kadar yaşlı insanları kurtarıp birlikte e, gitmeyi tercih ediyorlar. E, bir sonraki yerde de e, video çekmeye gayret edeceğim. Burada tabii elimden geldiğince e, Japonya'daki saha araştırma tecrübelerini e, ilgili öğrenci arkadaşlarımıza, araştırmacılara aktarmaya gayret ediyorum. İnşallah faydalı olur diyelim. Buradaki yaptığımız çalışmaların <clears throat> bir şekilde sizlere ulaşması, alanınızla ilgili, çalışmalarınızla ilgili fayda sağlar diye temenni ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.